Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yeni bir seriye başlıyoruz. Farming Simulator on altı serisine başlıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle e, yeni dünyamızı açalım. Sıfırdan başlangıç yapacağız arkadaşlar. Ya kardeşim biz bunları biliyoruz. Önceden <laughs> oynamıştım. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi e, Farming Simulator böyle bir şey, yani tarım oyunu. Bu burayı biçeceğiz, ekeceğiz, yani geliştireceğiz burayı. Yani sıfır T L'den başlangıç yap, yapmış bulunuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ilk ilk şeyi kısa kısa yapacağım. Yani nasıl desem, yani kısa yapacağım. Anladıysanız. Yani istediğin, arkadaşlar ben buraları biçip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tarlanın bir kısmını biçtim, yani çeyreğinden biraz fazlasını. Evet, çünkü depo, depo boşaltacağız. Onu da size hemen göstereyim. Arkadaşlar e, bu yeni dünya açtığımız için e, yeni dünya açtığımız için arkadaşlar bize bir yer gösterecek. Bunu oraya boşaltmamız gerekiyor arkadaşlarım. Arkadaşlar. Ama ben boşaltmayacağım. E, şu devamını biçip biçip geliyorum arkadaşlar. Geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tarlanın hepsini biçtim. Şimdi e, bunu haritada gösterilen yere koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada e, bu oyunu arkadaşlarınızla beraber oynayabiliyorsunuz. Ama şöyle bir sıkıntı var. E, ya aynı Wi-Fi'ye bağlanmanız gerekiyor ya da e, Bluetooth'la, Bluetooth'la iki telefona bağlanmanız gerekiyor. Yani Bluetooth'la beraber bağlanmanız gerekiyor. Öyle bir sıkıntı var. Yak- bir de yakınınızda olmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani Bluetooth bağlantının kop- kopmaması gerekiyor. Tamam. Neyse. Arkadaşlar bu oyunun e, devamını devamı gelecektir. Bu serinin devamı gelecektir arkadaşlar. Devamı gelecektir. Ben bu oyunu ben bu oyunun yedi yıllık oyuncusuyum arkadaşlar. Yani bu oyunu iyi biliyorum. Tamam tamam. Tamam. Tamam dede. Evrimleşmiş dede. Arkadaşlar az önce gelen dede bir isim takalım mı? Ben evrimleşmiş dede diyeceğim. Siz yorumlara yazın.
Arkadaşlar e, şimdi e, tarla süreceğiz yani. Tar şimdi birazdan görürsünüz. Tarla süreceğiz derken tarla ekmeyeceğiz. Tarla süreceğiz. Şimdi görürsünüz. Buraya basıp basıp gidiyor ya. Arkadaşlar diyelim ki bir şey ekmek istiyorsunuz ama bulamıyorsunuz. Hangisi daha fiyatı yüksek, daha fazla hangisinden para alırım? Arkadaşlar göstereyim size. üç noktaya basıyorsunuz arkadaşlar. Fiyatlara basıyorsunuz. Burada her şeyin fiyatı var. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın. Biz sadece biçerle şu patatesten hariç her şeyi biçebiliriz. Mesela ben şu an arpa ekmeyeceğim. Çünkü arpanın fiyatı düşük. Ben e, ya kovana ek, ekebilirim arkadaşlar. Şimdi yani bir şimdi ben tamam eee eksik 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 şunu şuraya bırakalım. Anladım. Anladık, anladık. Evrimleşmiş dedi. Biliyoruz zaten. Evrimleşmiş dedi. Dakika. Hmm. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Çekemiyor lan. Ben çekiyorum şu an. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bu videolar için çok çaba sarf ediyorum. Yani saatlerimi harcıyorum. Hassasiyet biraz ga- garipmiş bunun. Arkadaşlar isterseniz ben videoyu e, sizi bekletmeyeyim, burayı yapıp geleyim. Bir dakika.